Tıpkı annenizin çorbası, çok daha hızlısı. Knorr çabuk çorba.
Sizin Başak Groupama'da sigortanız yok mu?
Sağınızda on beş Temmuz otuz bir Mart tarihleri arasında biriktirdiğiniz Maxi puanlarla uçak biletlerini üçte bir fiyatına alabileceğiniz kampanyayı görebilirsiniz. Solumuzda ise anlaşmalı hava yollarından Maksimum Kart'a beş taksit kampanyası bize eşlik etmekte. Maksimum Kart sahipleri diledikleri kampanyadan yararlanabilirler. Maksimum Kart hepinize iyi uçuşlar diler.
Sizin Başak Groupama'da sigortanız yok mu?
Beko dünyasından yeni yıla özel fırsat. Şimdi Beko No Frost buzdolabı ya da çamaşır makinesi alana elli beş ekran Beko T V ücretsiz. Veya Beko Pure Flat yetmiş iki ekran T V sadece yüz doksan dokuz Y T L. Üstelik Akses'e özel artı sekiz taksit ve Mart iki bin sekizde ödeme imkanıyla. Beko, dünya markası.
Bak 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 şuna bak bak. Kendini kızarmış patates sanıyor.
Bu kızarmış patateslerle mi takılıyorsun? Onlar gibi mi olmak istiyorsun yoksa? Ha? Bak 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 bak.
Belki istiyorum, ne var bunda?
İstiyor musun?
E, belki istiyorum.
İstiyorsun ha?
Belki istiyorum.
Atışmayı bırak, atıştırmaya bak. Burger King'ten Chicken Fries. Yüzde yüz göğüs etinden tavuk kıtırları.
Öyle kaplumbağa olur mu?
Tabii olur.
Hayır, bu bir kaplumbağa değil.
Tabii değil ama askerlik dünyasında buna kaplumbağa vaziyeti diyoruz efendim.
Asterix olimpiyatlarda.
Hedef ne kadar zorsa Duracell'e o kadar ihtiyaç duyarsınız. Sıradan çinko karbon piller düşerken Duracell yukarı çıkıyor. Dayanıklılık gerçekten önemli olduğunda Duracell on kata kadar daha uzun ömürlü. Sıradan çinko karbon pilleri almak size daha ucuza gelmez. Çünkü Duracell on kata kadar daha uzun ömürlüdür. Bakın kim kazandırıyor? Tabii ki Duracell. Duracell paranızın karşılığını verir.
Natural Pen kazandırır. Şimdi al, altmış gün sonra on iki taksitle öde. Natural Pen.
Güvendiğiniz ultra yoğun kıvam şimdi yeni Domestos rengarenkte. Ultra yoğun kıvamı inatçı kurumuş lekeleri bile çıkarır. Leke çıkarmada hijyenik çözüm. Domestos rengarenkten daha iyisi yok.
Cartoon Network bize neden mi lazım?
Bu çok güzel bir soru.
Çünkü bizim için eğitim her şeyden önce gelir. Bizim işimiz bütün çocuklara en önemli şeyleri öğretmek. Sadece günlük hayatta değil, ev ödevlerinde de yardımcı olmak. Artık çocuklar hasta olup evde kalmak yerine okula gitmeyi isteyecekler. İstatistikler gösteriyor ki Cartoon Network hiç yaramaz çocuk bırakmıyor. Ve çocuklar birbirleriyle daha iyi anlaşıyor. Hatta çocukları sağlıklı beslenirken bile görebilirsiniz. Veya evde temizlik yaparken. Ya da daha az tatlı yerken. Hatta düzenli olarak dişlerini fırçalarken. Ve çok yorucu bir günün ardından yatağa daha erken girerken. Bunların hepsini yaşamak için tek yapmanız gereken televizyonunuzu açmak.
Benim kanalım Türkçe, Cartoon Network Türkiye'de. Acıyacak mı? Bilmiyorum.
Cartoon Network yirmi sekiz Ocak'tan itibaren Türkiye'de.
Bilmediğiniz yerlere gitmeyin. Egzotizmin tadı burada da çıkar. Kokostar. Bir ısırıkla bambaşka bir dünya. Anneciğim, ben size döneceğim.
İçinde at koşturacağınız bir daire Altılı'dan size hediye. Ayrıntılı bilgi gazetelerde. Altılı, oyna, hayatını yaşa.
Otomobilini az kullananlara Kasko'da yüzde otuza varan indirim Kaskolay'da. Aviva Sigorta'dan. Ne güzel değil mi?
Bak şimdi ev kirası ödeyeceğimize mortgage taksidi ödüyoruz. Hem de kendi evimizde oturuyoruz.
En güzeli bir tanem.
Hı?
Bu mortgage var ya, şahane bir şeymiş. Bu koca evi öteki evi satmadan aldık.
En güzelini yaptık. Eviniz çok güzelmiş. Hayırlı olsun. Sağ ol canım. Dövize endeksli mortgage'la aldık. Faizleri inanılmaz düşük. Hadi siz de alın, komşu olalım. Ay en güzeli.
Uluslararası tecrübemizle diyoruz ki istemediğiniz kadar mortgage seçeneği sizi bekliyor. İsteyin yeter. Sahibinden mortgage, yani Fortis'ten en güzeli.
Tıpkı annenizin çorbası, çok daha hızlısı. Knorr çabuk çorba.